Birinci bölüm, Kopya kim? Yusuf, insan zihnini dijital olarak yedekleyen ilk bilim insanlarından biriydi. Ölümden sonra hayata dönmek onun fikriydi ve ilk denek de kendisiydi. Ama bir sabah android bedeninde gözlerini açtığında bir şeyler farklıydı. İç sesi değişmişti. Artık ona ait değil. Bugün öleceğim ama sorun değil. Yedeğim zaten yüklendi, diye düşündü. Bir bakışta her şeyi yansıtan ayna. Artık ölüm değil, silinmek korkutuyor beni, diye mırıldandı. Çünkü biri zihinsel kopyasını kendi bilincine sızdırmıştı. Yusuf'un iç sesiyle aynı anda sistemde bir mesaj verdi. Y sıfır izinsiz bilinç yaması tespit edildi. Yusuf aynaya baktı. Gözleri aynıydı ama bakışları bir yabancıya aitti. Çünkü o zihniyete en fazla kimin hakim olduğunu gösteren ayna, bu sabah ona bir cevabı olmayan bir soruyu sordu. Sıra bende Yusuf. İkinci bölüm çok yakında. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma.